Ulan var ya yanarım yanarım. Senin yüzünden kayınçoma yalan söyledim, ona yanarım.
Ay yeter de bütün yol boyunca riv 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 riv. Bu ne ya? Aa!
Haydi. Ne oluyor lan burada?
Çınar abi nasılsın?
Senin ne işin var lan burada? Senin ne işin var burada?
Abi. Abicim bence Adem'e iyi davran. <laughs> Kendisi senin için bir çeşit kurtarıcı olur.
Niye da?
<clears throat> Çünkü bizim bu Adem Habibe'ye sevdalanmış.
Ya değil mi öyle?
Ne yapmış, ne yapmış?
Sevdalanmışım. Çarpılmışım. Yanmışım. Aha. Şimdi de tutuşmaya doğru gidiyorum. Ne vuruyorsun? Aha.
Oo Çınar'ım. Hoş geldin.
Abi.
Geçmiş olsun.
Abi.
Toprak abi. Babaannem horozu unutmasın dedi.
Söyle ona horoz moroz yok abi be.
Ama günah adaktır, alsaydın.
Almayacağım abi be. Nerede kaldınız oğlum? Öğlen oldu.
Defne sağ olsun. Kayınvalidemle tanıştım.
Nasıl? Çok sarsıldı mı Yeşim?
Ay! Manyak! Az kalsın pekmezini akıtacaktım.
Çınar abi, nasılsın?
İyidir Adem. Sen ne arıyorsun oğlum burada yine?
Bildiğin gibi aynı.
Ulan hanginize yanayım bilemedim ki.
Abi yardım edeyim dur.
Adem, kalın bir git.
Ya yardım edeyim ya.
Adem her taşın altından zaten sen çıkıyorsun. Bak çok fena dalarım sana ha.
Dal abi, dal. Abi dur yardım edeyim.
Adem oğlum bak yürü git. Bak yürü git. Benim damarımı attırma, yürü git.
Sanki bir şey dedik. Yardım edelim dedik. Bir tık kestik.
Maymun etti bize ha.
Kolay gelsin koçum.
Oo abi hoş geldin.
Ne yaptın? Kolayladın mı biraz? Var mı yardım edecek bir şey?
Yok yok, yardım edilecek bir şey yok. Ben hallettim hepsini. Sen zaten şirkette uğraşıyorsun. Var mı bir sıkıntı şirkette?
Yok yok. Ha bu arada bugün senin horozu Osman abinin çiftliğine götürdüm. Selamı var sana.
Horoz?
Oğlum adak için aldığın horoz yok mu?
Hangi horoz?
Adak için horoz almadın mı?
Yo, ben horoz almadım.
Nereden çıktı lan o zaman bu horoz?
Yumurtadan. Suratından da anlaşılacağına göre bu istediğin cevap değildi.
Oğlum kes rivrivi. Emin misin horoz almadığına?
Ya abi ekmek mi bu su mu almadım diyorum da alsam hatırlardım.
Oğlum nereden çıktı o zaman bu horoz? Geçen gün de eve bir Demet Gül geldi. İdris'in canı pişmaniye istemiş, kapıda pişmaniye bulduk. Ne oluyor oğlum?
Ulan hadi.
Adem ne alaka lan?
Sen geçen gün kapının önündeyken Habibe bağırıyordu ya sana balkondan horoz al diye.
He. Aksakallı dede duydu da kapıyı horoz mu bıraktı?
Yok, aksakallı dede değil, çift karakterli Adem bırakmış olabilir.
Ne diyorsun oğlum sen?
Adem diyorum abi, Adem bizim karşı kaldırımda yaşıyor diyorum. Habibe diyorum, dut gibi diyorum, aşık diyorum. Külleri de o göndermiş diyorum. Vay anasını be.
Ne? Oğlum ben onu kovduydum ya. Ulan Çınar, sen bunu biliyorsun sesini çıkarmıyorsun öyle mi? Oğlum adamın meslek belli, durum belli lan.
Yok, bence çok yanlış düşünüyorsun. Adem çok iyi bir çocuk. Ama o iblis var ya, onunla biraz arıza var. Sıkıntılı olan o.
Fesubhanallah. Yürü lan yürü. Orada mıdır hala?
Ya abi bak çocuğa bir şey deme ha. Bağırma çocuğa sakın. Adem. Adem. Çık lan.
Hani nerede oğlum?
Yok. Adem.
Bak şuraya.
Adem. Şişt. Adem. Huu. Neredesin lan?
Hani?
Yok yok. Her gün burada olan adam bugün yok.
Toprak abi nasılsın? Beni mi aradınız?
Ne diyor lan bu?
Abi nasılsın diyor. Beni mi aradınız diyor.
Oğlum onu anladık lan.
İyisin iyisin. Maşallah. <laughs> Dipçik gibi.
Horozu sen mi getirdin lan?
Evet abi. Pembe babaanne adağını kesti mi?
Pişmaniyeyi.
He. Onu da ben getirdim. <laughs> Nasıl? İdris sevdi mi?
Çiçeği de sen aldın değil mi lan?
He abi. Onları da ben aldım. Ama sanırım Habibem pek gül sevmiyor. Gülmedi kızın yüzü bir türlü ya. Deli olmamak işten değil ya.
Oğlum. Bak ben katil olurum bunun yüzünden ha. Vallahi katil olurum lan ben. Oğlum. Adem. Sen niye benim evime getiriyorsun oğlum onları?
Habibe aşkı Toprak abi. Ha bunu en iyi sen bilirsin. Senelerdir Leyla yengem için yanmışsın. Bütün sürmene bilir onu. Ama şükür. Artık aranız iyiymiş. Çok sevindim abi ya.
Lan ben seni öldürürüm lan. Lan oğlum ben seni öldürürüm bak ha.
Abi yapma, abi yapma, abi. Abi yapma, abi yapma. Bak çocuk saf ampul gibi parlıyor gözleri. Yapma, niye yapıyorsun?
Neresi saf lan? Yeşim'le Defne'yi kaçıracak kadar saf.
Yok, hayır siz yine yanlış anladınız onu. İblis kaçırdı, ben değil.
Oğlum. İblis yan komşunun oğlu mu lan? Sen ne sabahtan beri manyak manyak konuşuyorsun oğlum? İblis miblis anlamam ben. Kaçırdım mı kaçırdım, bitti.
Ya Toprak abi etme eyleme gözünü seveyim ya. Ben kaçırmadım Yeşim bacımla Defne bacımı. Ben onlara yemek verdim. Ekmek verdim, su verdim. Ellerimle balık yedirdim. Besledim kuş gibi. Kardeş bildim ikisini de. Ha bu iblisten korudum. Abi. Vallahi de billahi de benden bir zarar gelmez ya. Ha böyle, ha bu ağaç gibi beklerim burada bak. Ha.
Lan sen dalga mı geçiyorsun lan bizimle? Sen dalga mı geçiyorsun lan sen bizimle?
Yapma. Yapma, yapma, yapma.
Toprak abi. Bak o pis işler hep iblisin işleri diyorum size de. Ama aşk geldi, iblis gitti. Vallahi bak. Artık bitti, kestik.
Kestik mestik anlamam oğlum ben. Bir daha seni burada görürsem gebertirim, anladın mı? Habibe falan da unut.
Abi bir dur da bir...
Lan! Git lan buradan! Defol!
Gel lan buraya. Oğlum bana bak bana. Senin işin bende. Ben senin işini halledeceğim, tamam mı? Sen kafanı takma.
Ha.
Sen ona bakma. O hep sinirli. Öyle. O hep sinirli. Sen onu boş ver. Sen şimdi git.
Doğru söylüyor.
Bana bak bana. Sen şimdi git, ben senin işini halledeceğim, tamam mı? Hadi. Maşallah bana maşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.